Sürecin başından beri takip ediyorsunuz Sayın Hakan Can. Gerçekten Türkiye adına da çok önemli bir durum ve hepimizin kilitlendiği haber dün akşam saatlerinde geldi. 2+1 Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'ta bir yıl Avrupa Kupalarından men edildi. Beklenen bir ceza mıydı sizin adınıza?
Valla benim beklediğim bir cezaydı sevgili Nermin. 10 bin sayfaya yakın iddianamesi olan, tapeleri olan, mahkeme kararları olan, Fenerbahçe'nin savunması olan bir dosyanın bekletildikten sonra bize gelin 22'sinde savunmanızı yapın, 24'ünde biz sizin kararınızı açıklayacağız demek. Müfettişin istediği 2 yıllık men cezasını Fenerbahçe'ye, 1 yıllık men cezasını Beşiktaş'a vereceğiz anlamını taşıyordu sevk yapıldığı andan itibaren. Çünkü savunma için çok yetersiz bir zamandı. Disiplin müfettişinin hazırladığı sevk yazılarının yetersiz olduğunu gördük. Keza ben tahkim kurulunda disiplin kurulu gibi davranacağını düşünüyorum. Fenerbahçe Kulübü tahkim kurulundan disiplin kurulunun vermiş olduğu karara bir tedbir aldırma umudunda ama UEFA Tahkim Kurulu'nun disiplin kurulunu 2+1 diye verdiği cezayı da hemen bir tedbir koyacağına çok da ihtimal vermiyorum. Çok sancılı bir süreç daha bizi bekliyor.
Evet, dün akşam programınızda da konuştunuz. Sayın Trabzonspor Başkanı size bağlandı. Oradan da kısa...
Ya ben çok sevindim onun açıklamalarına. Çünkü İbrahim Hacı Osmanoğlu özellikle Fenerbahçe camiası tarafından kullandığı dil gerekçesiyle çok sevgiyle, saygıyla bakılmayan bir kimlik haline almaya başlamıştı. Halbuki o kullandığı terimleri davaların haklılığı için anlatıyordu ve camiaya dil uzatmamaya gayret ediyordu. Ama insanlar tabii bu süreçte liderlerin arkasında kemik gibi durduğu için bu hakaretlerin kendi kulüplerine yapıldığını, kendilerini temsil edilen hakaretin kendilerine yapıldığını düşünüyordu. İbrahim Hacı Osmanoğlu dün müthiş bir, benim için milat olabilecek bir konuşmadır. Bizim için, yani biz bu kendi açımızdan haklı davayı sonuna kadar takip ettik. Biz bu çıkan karardan sevinçliyiz. Ancak karşımızdaki büyük camialar, taraftarlar üzülmüştür. Bu camialarda büyük insanlar ve büyük bir taraftar kitlesi vardır. Trabzonspor taraftarından ricam, biz haklıyız, haklı olmak önemli, haklı kalmak daha önemli. Lütfen herkesi sağduyuya davet ediyorum dedi. Ben açıkçası buna sevindim. Basit bir futbol oyunundan pepi topu, yani Kulüp taraftarların birbirine düşmanlık beslediği bir noktaya geldik biz. Sen de bu mesleğin eskilerindensin. Hiçbir zaman iklim bu kadar kötü olmamıştı. Hiçbir zaman rakip kulüpler ve rakip kulüp taraftarları öteki olmamıştı. Hiçbir zaman medya mensupları paralı askerlikle, bir kulübün avukatlığıyla bu kadar net ya da bir kulübün düşmanlığıyla suçlanmamıştı. Herkesin algısında bir problem var. 3 Temmuz sürecinden sonra bu süreç son derece kötü yönetilmiştir. Mehmet Ali Aydınlar, Türk futbolunun iddianamede adı geçen kulüplerin en az kurtulması için UEFA ile pazarlık yapıp bir noktaya gelmişken kulüplerin 58. madde değişsin diye yaptığı başvuruyu geri çekmesi, UEFA'yı ikna edilen puan silme formülünün genel kuruldan geçirilmemesi, Yıldırım Demirören'in gerekirse Avrupa'ya 3 yıl gitmeyelim ne olur demesi, bütün sorunların halının altına süpürülmesi bizi bu noktaya getirdi.
Evet, evet, evet. Sonuçta şeye de gidemiyoruz. Yani şu andaki verilen karar o. Bu da aslında gösteriyor ki Mehmet Ali Aydınlar Federasyon Başkanı iken aslında hani çok tepki çekmişti ama bazı kararları doğru verdiği çok aşikar, sizin dilinizden de anladığım kadarıyla.
Evet. Ya Nermin'cim, eğer vaktim varsa onu da söyleyeyim. Yani Türk futbolunda biz var olduğumuz müddetçe şike, teşvik primi, maç manipülasyona ilişkin yani ben herhalde yüzlerce haber yaptım her sezon.
Tabii.
Ve kamu vicdanını rahatsız edecek eylemlerin hiçbirisi cezalandırılmadı. Takımlarına kötü yöntemleri kullanarak futbol ahlakının dışındaki davranışlarla şampiyonluklar kazandıranlar baş tacı oldu. Ve tüm kulüp camialarında bu taraftardan kaynaklanan bir şeydir. Bir mahalle baskısı yönetimler üzerinde oluşturuldu. Onlar yapıyor, biz niye yapmıyoruz? Vallahi helal olsun adamlara. Biz aptal mıyız falan dendi.
Evet.
Bu kirli süreci hep yaşadık. Ve işte kamu vicdanını rahatsız eden şey de onlar hiç ceza almadı, niye biz ceza alıyoruz tepkisiydi. Buna da evet, buna da ya adamlar da haksız demek ancak vicdansız olmakla mümkün olur.
Yapılan değil, evet. Evet.
Bu bir her kriz bir fırsattır. Biz 3 Temmuz krizini bir fırsata çeviremedik. Yani Fenerbahçeliler dediler ki Türk futbolunu Fenerbahçe üzerinden aklamaya kalkıyorlar. Biz yapmadık ama yapılmış olsa bile daha önce yapılanların niye yanına kâr kalıyor? Aykut Kocaman'ın açıklamasını hatırlarsın yani. Eğer inceleyecekseniz ilk açıklamasıydı Topuk Yaylası'nda. Türk futbolunun profesyonel hayata başladığından beri her şey incelensin.
Eğer incelenecekse. Bu Fenerbahçe'nin çok sert bir refleks geliştirmesine sebep oldu. Bu süreçte Fenerbahçe'nin güçlü rakibi Galatasaray hiç yapıcı bir tutum sergilemedi. Trabzonsporlar haklı olarak biz senelerdir mağdur oluyoruz, bu sefer şampiyonluğumuzu istiyoruz dendi. Geçen sene Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'nde oynamamasına sebep olan evrakta sahtecilik gerekçesiyle men cezasını almasına sebebiyet veren kişi şu an Türkiye Futbol Federasyonu'nun başında.
Sahtecilik, evet. Evet, evet.
Türkiye olarak 3 yıl Avrupa'ya gitmezsek ne olur dendi.
Evet.
Mehmet Ali Aydınlar geldiği gibi gitti.
Evet.
Mehmet Ali Aydınlar'ın formülü şeydi. Küme düşürmeden biz yani sportif ceza beklemez. Alelacele verelim bu cezayı, kamu vicdanını da rahatlatalım. Fenerbahçe, Trabzonspor o zaman onların da ismi geçiyordu ve Beşiktaş gibi kulüplerin birden küme düşürülmesi yayın havuzunun çökmesi anlamına gelecek. Kirliliğe karıştığı hiç kanıtlanamayan Anadolu kulüplerinde mağdur olmasının önüne geçelim. Yayıncı kuruluşun çökmesinin önüne geçelim. Bu acı ilacı içelim dedi. Hayır biz ilaç milaç içmeyeceğiz dediler. Adamlar zorla istirahate alıyorlar işte iki tane kulübü.
Evet.
Ama UEFA'da da hukuk sürecinin doğru, adil ve sağlıklı işlediğini yine ben düşünmüyorum. Özellikle Şitao kararından sonra.
Anladım.
Benim bir korkum var. Onu da söyleyeyim. UEFA ile Mehmet Ali Aydınlar'ın yaptığı anlaşma o puan silme kararının genel kuruldan geçirilmesi halinde geçerliydi. Şimdi eğer UEFA dönüp de tahkim süreci ve kas süreci bittikten sonra, tahkim süreci bittikten sonra Türkiye Futbol Federasyonu, kardeşim ben şike işte evrakta sahtecilik, gerçek dışı beyan gerekçeleriyle senin iki bu kulübünü lige almadım. 2010-11 sezonunda senin liginde bunlar olmuş, sen de gereğini yap derse yandı gülüp biten helva. Ve Türkiye Futbol Federasyonu anayasa kararı gereğince tahkim kurulunda kesinleşmiş kararlar bir daha bakılamaz deyip benim verdiğim kararların arkasındayım, ben bu dosyayı bir daha açmam derse bizim gerçekten tüm kulüpler olarak Avrupa'ya gitmeme ihtimalimiz de var. Milli takım olarak da, milli takımlar olarak da yarışlardan men edilme ihtimalimiz var. Türkiye futbolunun içindeki tüm aktörlere bundan sonra bu süreci hem kulüplerimiz, hem sporcularımız, teknik adamlarımız, taraftarımız en az yara alarak nasıl geçiririz? Onun formülünü bulmaya çalışmaları şart. Ben de Avrupa'ya gidememeyi, Avrupa'ya katılmamayı tercih etmeyi bir çözüm olarak kabul etmeyen spor yorumcusuyum. Onu da Senin aracılığınla not düşeyim.
Bunu da zaten herhalde hiçbir spor yorumcu, spor adamı istemez diye düşünüyorum. Son olarak bir şey daha sormak istiyorum Sayın Hakan Can. Dün Fenerbahçe yönetimi yerel mahkemeden gelen bir kararla şok oldu aslında.
Türkiye şok oldu aslında.
Eski yönetici Recep Özcan daha önce Spor Yayın TV'de de katıldığı programda söylemişti.
Evet.
Yerel mahkemeye başvurduğunu, tüzüğün gereği yaptığını ve ismi geçen yöneticilerin yöneticiliklerinin hatta o kayyuma gidilmesi olarak bir dilekçe vermişti. Ama mahkeme yöneticiliklerini en azından mahkeme süresince askıya aldı. Bunun için neler diyeceksiniz?
Yani bu UEFA kararı beklenen bir şeydi. Ama bu hiç benim beklemediğim bir şeydi. Bir defa UEFA'nın karar açıklanacağı gün, cezayı açıklayacağı gün mahkemeden bu kararın çıkması sarsıcı, düşündürücü. Onu rahatlıkla söyleyeyim. Bunu açmamı isteme benden ama ben zamanlama açısından rahatsız olduğumu söyleyeyim. Biz spor yorumcusuyuz, futbol hukukçusu değiliz. Ya futbol, ya daha futbol hukukçuluğu değil, bir şey yok. Bu da bir başka zırva. Biz hukukçu değiliz. Ama bu konuda İlhan Ekşioğlu'nun avukatının konuşmalarını dinledim dün. Bize bir tebligat yapılmadı. Yaptığımız itiraz infazı durdurmuyor dedi. Yani bu alınan kararın ne kadar ciddi olduğunu gösterdi. Bir başka hukukçu arkadaşımız Alpay bizim yayınımızda dedi ki bu karar valiliğe gittikten sonra vali hemen dışarıdan bir kayyum atayabilir. 15 gün içinde Fenerbahçe bir kayyumla yönetilirse kimse şaşırmasın dedi. Fenerbahçe kulübüne henüz bu konuda bir tebligat gitmemiş. Bu konuda bir tebligat gittikten sonra aynı mahkemeye itiraz etmek durumundalarmış.
Evet.
Aynı mahkeme kendi kararını bozar mı? Zannetmiyorum. Bunun içinde Fenerbahçe Kulübü'nün yapacağı resmi açıklamayı bekliyorum. Ancak benim gördüğüm bütün bu üst üste yaşanan olaylardan gördüğüm şey Fenerbahçe'yi bir olağanüstü genel kurul bekliyor sanki çok kısa bir zamanda, 1-1,5 ay içinde.